Havuç, A vitamini açısından zengin bir besin olup, günlük A vitamini ihtiyacının yüzde elli birini karşılar. Bu göz sağlığını destekler. Havuç, antikanserojen fitokimyasal içerir. Bağışıklığı güçlendirerek kanserin yayılmasını önler ve riskleri azaltır. Havuç, karotenoidler sayesinde cilt sağlığını iyileştirir ve kişinin genç görünmesini sağlar. Ancak aşırı tüketim karotenemiye yol açabilir. Havuç, A ve C vitaminleri, karotenoid, potasyum ve antioksidan içerir. Saç sağlığını iyileştirir ve uzamasını destekler. Havuç, A vitamini açısından zengin bir besin olup, günlük A vitamini ihtiyacının yüzde elli birini karşılar. Bu göz sağlığını destekler. Havuç, antikanserojen fitokimyasal içerir. Bağışıklığı güçlendirerek kanserin yayılmasını önler ve riskleri azaltır. Havuç, karotenoidler sayesinde cilt sağlığını iyileştirir ve kişinin genç görünmesini sağlar. Ancak aşırı tüketim karotenemiye yol açabilir. Havuç, A ve C vitaminleri, karotenoid, potasyum ve antioksidan içerir. Saç sağlığını iyileştirir ve uzamasını destekler.